Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülçin. Bugün sizlere tüm püf noktalarıyla çok pratik, çok lezzetli, harika bir çiğ börek tarifi vereceğim. Hemen hazırlamaya başlayalım. Öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlıyoruz. 3 su bardağı unumun üzerine 2 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ortasında bir havuz oluşturuyorum. Buraya 1 yemek kaşığı yoğurt, ardından 1 su bardağı oda sıcaklığındaki suyumu ilave ediyorum. Şimdi kenarlardan az az un alarak yoğurmaya başlıyorum. Bu ölçülerle orta sertlikte bir hamur elde ettim. Biraz mantı hamuruna benziyor. Çok yumuşak bir hamur olmaması gerekiyor. Hamurum biraz toparlandıktan sonra un serdiğim tezgaha alıp yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumu en az 5 dakika yoğurduktan sonra şimdi eşit parçalara ayırıyorum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp bezeler oluşturuyorum. Bezelerim kurumaması için üzerini bir bezle örtüyorum ve iç harcını hazırlamaya başlıyorum. Çiğ böreğin iç harcı çok az malzemeden oluşuyor. 250 gram kıymamın üzerine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz, 1 orta boy rendelenmiş soğan, suyunu süzmüyorum. Ve daha sulu olması için yarım çay bardağı su ilave ediyorum ve tüm malzemeleri karıştırıyorum. İç harcım hazır, artık hamurlarımı açmaya başlayabilirim. Tezgahımı unluyorum ve hamurlarımı açmaya başlıyorum.
Hamurumuzu açarken dikkat etmemiz gereken konu hamurun ne patlayacak kadar çok ince olması ne de çok kalın olmasıdır. Şu incelikte açarsanız yeterli olacaktır. Çok kalın açarsanız hamurunuz piştikten sonra kaskatı olabilir. Hamurunuzun büyüklüğüne göre iç harcınızı ayarlayabilirsiniz. Çok fazla koymanızı önermem. Benim ölçülerimde 1 yemek kaşığı iç harcı eklemeniz yeterli. İç harcını koyarken kenarlarını boş bırakıyorum. Katlayıp keseceğim için. Şu şekilde boş olan kısmını alıp katlıyorum. Şu uçlarını güzelce bastırıyorum açılmaması için. Birleşim yerlerinden bir pizza kesiciyle kesiyorum. Aynı şekilde tüm hamurlarımı hazırlıyorum. Bu kapatma işlemini iyi yapmanız çok önemli. Eğer kenarları pişirme esnasında açılırsa çok fazla yağ sıçratabilir. Çiğ böreklerimi bol kızgın yağda pişiriyorum. Yağımın hazır olup olmadığını anlamak için kenarından kestiğim parçaları atıp bakabilirim. Gördüğünüz gibi hemen kızarmaya başladı. Artık çiğ böreklerimi ekleyebilirim. Her iki tarafı da altın rengini alana kadar pişiriyorum. Çiğ böreğimiz hazır. Gerçekten son zamanlarda yaptığım en iyi tariflerden birisiydi. Tadına bayıldım. Mutlaka denemenizi öneririm. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Görüşürüz.